Efendim Ülke T V'desiniz. Ülkenin gerçek eğitim programı, tercih dönemlerinin vazgeçilmez programı Genç Vizyon'a hoş geldiniz. Ben İsmail Yolcu. Bugün yine çok kıymetli bir konuğumuz var efendim. Hızlıca konuğumuza önce bir hoş geldin diyeceğim. Sonra az önce paylaşım yaptık. Değerli hocamla birlikte olarak sorularınızı yanıtlayacağız diyorum ve değerli Profesör Doktor Hakan Çağlar hocama hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ankara Bilim Üniversitesi Rektör Yardımcısı, aynı zamanda Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Dekanı.
Teşekkür ederim.
Hocam bugün biraz böyle çalışmadığınız yerlerden zor soracağım. <laughs> Haberiniz olsun.
Elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışalım.
Evet, gerçi sizinle birçok program yaptık. Keyifli. Mühendislik olunca da çokça ilgi görüyor. Ee, sevgili gençlerden de birçok soru gelecektir. Hem e, Ankara Bilim Üniversitesi özelinde mühendisliği konuşacağız. Hem de gençlerin başka sorusu varsa da ben yine yanıtlayacağım. Ee, önce bir duyuru yapacağım izninizle.
Buyurun.
Efendim biliyorsunuz biz tercih dönemi boyunca Ankara Bilim Üniversitesi'nin sosyal sorumluluk projesi kapsamında Ankara'dan ya da Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin sevgili öğrencileri ve kıymetli ailelerini ağırlıyoruz efendim. Ben ve rehberlik ekibim birebir tercih danışmanlığı yapıyoruz ve tercih analizi yapıyoruz. Kılavuzlar yayınlandıktan hemen sonra iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş analizlerini yapacağız. Bu çok önemli çünkü üniversiteyi kazanma şansımızı biz bu vesileyle arttıracağız. Bölüm ve mesleklerle ilgili de Ankara Bilim Üniversitesi'nin kıymetli akademisyenleri sizleri bekliyor efendim. Ankara'nın kalbindeyiz. Hemen web sitesini ve Instagram sayfalarında takip ederek detaylı bilgileri alabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz diyorum. Nasıl geçiyor hocam tanıtım süreci?
Tanıtım süreci yeni başladı. Yeni yeni hareketlenmeye başladı.
Tabii öğrenciler ilk şoku atlattılar yavaş yavaş.
İlk şoku atlattılar ve yavaş yavaş herhalde yoğunlaşacak gittikçe.
Evet, yine her zamanki gibi mühendislikle ilgili bana gelen öğrenciler bolca merak ettikleri soruları soruyorlar. Ama bu yıl Ankara Bilim Üniversitesi'nin bir çıkış mottosu vardı. Yapay zeka ile ilgili bütün e, tanıtımlar, altyapı çalışmaları buna e, uygun şekilde başladınız. Benim de ilk sorum buradan gelsin izin verirseniz. Yapay zekadaki gelişmeler hocam. Şimdi hayatı doğrudan etkiliyor ama üniversite hayatını nasıl etkiliyor ve mezuniyetten sonra öğrencileri nasıl bir dünya bekliyor?
Şimdi son otuz kırk yılda biz önemli iki büyük kırılma yaşadık. Ve ikisi de bizim hayatımıza denk geldi. bin dokuz yüz doksanlarda önemli olarak bir mobil haberleşme hayatımıza girdi ve dijital yakınsamayı yaşadık. Çok farklı ürünler artık beraberce tek bir ürünün cep telefonunun içine girdi. Eskiden bizim ayrı kameramız vardı, faksımız vardı, video recorder'ımız vardı, pick-up'ımız vardı, radyomuz vardı.
Faksımız vardı. Evet.
Şimdi hepsi cep telefonu oldu. Sonra internet iki sıfırla da internet üzerinden okuyup yazmaya başladık. Pasiften aktif role geldik ve bu hayatımızı çok değiştirdi ve bir de sosyal medya hayatımıza girdi.
doksanlardan sonra farklı bir döneme geçtik. Artık akıllı telefonu olmayan <laughs> bir insan pek çok işini yapamıyor.
Kesinlikle.
E son birkaç yılda çok hızlı bir şekilde yapay zekanın etkisindeyiz. Yapay zeka hayatımıza çok hızlı girdi ve bu eğitimi de çok önemli etkiledi.
Hemen araya gireceğim. Yapay zekanın böyle bir anda ve çok yoğun şekilde hayatın içinde yer alması, üniversite tercihi yapacak olan öğrenciler için bir fırsat mıdır? Yoksa kararsızlıklar yaşayacakları bir süreci mi doğuruyor?
Bence bir fırsata çevirmek lazım bunu. Artık hayatımız doğal zeka ile yapay zekayı bir arada harmanlayıp toplam <laughs> zekamızı maksimum yapma dönemine geçiyoruz. Yani bu doğal yapay zeka nasıl bir cep telefonundan uzak duramıyorsak hayatımızın içinde olacak ve bunu nasıl daha iyi kullanırız? Ve bazı işlerimizi hızlandıracak ve süratlendirecek. Ama bunu iyi kullanmamız gerekecek.
Ve burada da sadece aslında mühendislik fakültesi bazında değil, hukuk dahil hocam, güzel sanatlar dahil bütün fakültelerin aslında doğal yollardan bir entegrasyonu söz konusu değil mi?
Bütün Tabii ki hayatın her dalında, hukukta belki mühendislikten daha çok etkileyecek. E, güzel sanatlarda, film tasarımında, yeni medyada, grafik tasarımda, her alanda, mimarlıkta bu sabah onu konuşuyorduk.
Yeni medya.
Önemli etkiler oluyor. Her alanda tabii mühendislikte de önemli etkiler olacak.
Değil mi? Ee, peki şu anda tercih süreci yaşayan öğrencilere özellikle çokça kararsız kalınan başlıklardan bir tanesi bilgisayar mühendisliği mi, yazılım mühendisliği mi? Bu birinci basamakta öğrencilerin sorduğu sorular bana gelen. Endüstri mühendisliği ayrı bir dal, elektrik elektronik mühendisliği ve bilişim sistemleri mühendisliği sizin fakültenizde var. Bu bölümleri kendi içinde böyle birazcık detaylandırın desem nasıl paylaşırsınız bizimle?
Aslında bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği birbirinin kardeş mühendislikleri.
Aynı ailenin üç, evet.
Aslında yurt dışında fazla olmayan Software Engineering ve Computer Science'ın karşılıkları gibi gözüküyor. Ama bunlar birbirine çok yakın mühendislikler. Yani büyük bir ayrımı olmayacak. İş hayatı olarak da çok benzer alanlarda çalışacaklar. Elektrik, elektronik zaten hızlı gelişen bir alan. Ama o elektrik, elektronik de bilgisayara, bilgisayar da elektrik, elektroniğe yaklaşan bir. Amerika'da Electrical and Computer Engineering daha çok geçiyor. Bilişim mühendisliği yine endüstri mühendisliğiyle yaklaşıyor. Aslında mühend- nasıl digital yakınsama oldu? Mühendislik alanlarında da bir yakınsama var. Hepsi birbirine etkileşmeye başladı.
Ee, peki hocam yapay zeka ile ilgili öğrencilerin bir planlaması varsa ve hayatında gerçeği bu. Yani tabii yapay zeka ve makine öğrenmesi, yapay zeka ve işte yapay zeka mühendisliği var ama nihayetinde illa o bölümü okumak kıymetlidir ama bilgisayar mühendisi, elektrik, elektronik, endüstri hiç fark etmeden öğrencilerin bu alanda bir eğitim alması gerekiyor. Siz e, bu eğitimle ilgili üniversitenizde neler yaptınız? Nasıl bir altyapı öğrencileri bekliyor?
Aslında dediğiniz gibi artık Yapay zekayı muhakkak hepimizin kendi iş alanımızda, hayatımızda kullanmamız gerekiyor. Bunun için de bizde çeşitli sürekli eğitim merkezi kapsamında seminer programlarımız oluyor, workshoplarımız oluyor, aydınlatmalarımız oluyor ve buna çok daha yoğun olarak bu dönem rektör hocamın da talimatıyla yapay zekadan ders almaya çalışan, ders açan yapay zekayı da kurmaya çalışacağız.
Zaten
Üniversitemizin bir yapay zeka robotu var. İsterseniz ona girip her türlü üniversite hakkındaki soruları da Simbat'a sor kısmında da sorabilirsiniz.
web sitesi üzerinden ulaşılabiliyor.
Web sitesi üzerinden üniversite ile ilgili her türlü soruyu sorabiliyorsunuz.
Ee, bir de hocam tabii biz bölümleri, meslekleri konuşurken bir yandan da özellikle öğrencilerin en çok arada kaldıkları nokta bulunduğum şehirde bir e, devlet üniversitesi mi ya da vakıf üniversitesi mi, ya da en çok e, araştırılan durum şu oluyor. Ya bulunduğum şehirde vakıf üniversitesi olsun, yüzde elli burslu mu olsun, yoksa şehir dışında devlet mi okuyayım deniliyor ve burada da ister istemez sevgili aileler işin bütçe kısmına bakıyor. Bütçe deyince de bana göre vakıf üniversitelerin birinci basamağında burs fırsatları ya da burslarla ilgili kesintiler vesaireler var. Bu konuda neler söylersiniz? Ardından İsmail Yolcu elli sekizden gelen hemen soruları da ben size yanıtlayacağım.
Anladım. Şimdi burs tabii ki çok önemli. Pek çok üniversitede burs dört yıllık eğitim süresi için tanımlanıyor. Fakat üniversiteler artık bir lise eğitimi gibi illa dört senede diploma veren kurumlar olmamalı. Pek çok yurt içi ve yurt dışındaki büyük üniversitelerde önemli olan bu dersleri anlayarak, yaparak geçmek ve not ortalamasını belli bir seviye üzerinde tutturmak. Çünkü not ortalamasını yüksek tutturmanız yurt dışı imkanları, lisansüstü imtihanları, önemli firmalara girişlerde hepsinin karşınıza bir bariyer diye çıkacaktır. Bu nedenle öğrencilerin dört senede bitireceğim diye çok büyük bir stres altına girmek yerine okulu gerekirse birkaç sömestr, ki o bizim İTÜ gibi, <laughs> ODTÜ gibi üniversitelerimizde çok yaygındır, uzatma imkanı vermek lazım. Bizim üniversitemizde bir yıllık hazırlık döneminin üzerine yedi yıl kesilmemek koşuluyla aynı bursu sürdürerek öğrencilerin bu stres altına girmeden yüksek ortalamayla mezun olmasının yolunu açtı. Bence bu çok başarılı bir şey oldu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve öğrenciler artık dört tane de okulu bitireceğim ama not ortalamam ne olursa olsun diye bir stresin altında bizim okulda olmuyorlar.
Tercih bursu deyince öğrenciler ne anlamalı hocam? O bursun özelliği nedir?
Yani o şeyi, üniversiteyi üst seviyeden tercih yaptığınız zaman o üniversiteyi hakikaten istiyorsanız o üniversitede bunun karşılığında size ekstra bir indirim yaparak
O da eğitim hayatı boyunca mı?
o da eğitim hayatı boyunca yedi sene boyunca devam eden bir burs olarak karşımıza çıkıyor.
Sizi bir dinlendireyim. Hemen Instagram'dan gelen sorulara.
Tabii.
Ee, sevgili öğrencilerimiz, gelen soruları ben hızla bakıyorum. Bir öğrencimiz önceki verilere göre baktığımda Puanım yetiyor ama sıralamam yetmiyor. Tercihi nasıl yapmalıyım demiş. Örnek vermiş. Şu istediğim bölüm aslında üç yüz binde yığılmadan dolayı bu yıl bir şansım olur mu diyor. Sevgili öğrenciler, sınav sonuçları açıklanana kadar biz hep sınavın kendisini değerlendiririz. Soruların zorluğunu, nitekim iki bin yirmi beş yılı da önceki yıllara göre yüzde yirmi yirmi beş bandında zorluk derecesi olan bir sınavdı. Ama sınav sonucu açıklandıktan itibaren artık biz puana ya da sınavın zorluğuna değil, sizin başarı sıranıza göre tercih yaparız. Ama burada birkaç böyle e, aksiyon almamız icap ediyor. A planı, B planı ve C planı yapacağız. E, o yüzden puanları biz devre dışı bırakırız ve hep başarı sırası üzerinden tercih yaparız. Burada da sayısal eşit ağırlık, sözel ve dil öğrencilerin kendi içinde birazcık daha öne ya da arkaya doğru esneme süreçleri vardır. O yüzden biz daha çok garantili tercih, özellikle kullandığımız bizim altı dilimli tercih senaryosu vardır. Buna göre biz önceliğimiz sizin istediğiniz bölümü kazanmanız. Muhakkak profesyonel destek alınız. Biz de yine Ankara Bilim Üniversitesi'nde bu hizmeti yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Bir başka öğrencimiz de hukukla ilgili soru sormuş. Türkçe mi, yüzde otuz mu? Burada hukukla ilgili gönül rahatlığıyla Türkçe tercihi yapabilirsin. Türkçe yüzde yüz. Ama akademik kariyer ya da başkaca çalışmalar yapmak istiyorsan da sevgili Eygi, İngilizce yüzde otuzu da tercih edebilirsin. Herhangi bir kaybın yok. Kendi mezuniyetten sonraki planlamana göre bir e, tercih senaryosu üzerinde çalışabilirsin. Hakan Hocam, bu tercih döneminde ya da önceki yıllarda sizin en çok aklınızda kalan böyle öğrencilerin gelip de kararsız kaldıkları konu başlıkları var mı mühendislik bazında? Neyde kararsızlık yaşıyor öğrencilerimiz?
Yeni yeni bu yapay zekanın yabancı dil konusunda çok hızlı gelişmesi nedeniyle acaba Türkçe bilgisayar mı, İngilizce bilgisayar mı artık bir soru işareti haline gelmeye başladı.
Değil mi hocam? Çokça sorgulanıyor.
Biz de okulda ciddi şekilde acaba eğitim dili ne olmalıdır?
Eğitim dili sizde
Ama biz yüzde yüz İngilizce eğitim veren bir üniversiteyiz. Yabancı öğrencilerimiz de var. Ama artık bu sorgulanmaya başladı.
sorgulanmaya başladı.
Ekstra bir yıl nasıl geçer, ne olur? Bu tarafta bir çalışmalar oluyor. Şöyle bir şeyler söyleniyor. Bilgisayar mühendisliği acaba çok fazla bilgisayar mühendisi yetişiyor. İş imkanları acaba daralacak mı? E, bilgisayar hayatımıza daha çok girdikçe her zaman kaliteli bilgisayar mühendisine ihtiyacımız olacak.
Evet. Geldik İdea Coin uygulamasına hocam. Şimdi üniversitede sizin hayata geçirdiğiniz bir İdea Coin uygulaması var. Ee, oldukça da yenilikçi bir yaklaşım mı diyelim, tasarım mı diyelim ya da aslında daha doğru deyimle. Ee, nedir hocam bu İdea Coin?
İdeacoin aslında idea fikirden, fikrin ürüne dönüştürüp, ürüne dönüştürerek bir gelir elde edilebilecek bir şekilde yürürken bu süreç içerisinde üniversite öğrencilerine acaba nasıl destek olabilir diye bir merkez kurdu. Bu merkezin amacı öğrencilerin yaratıcı, Ee, enteresan fikirlerini alıp ürüne dönüştürürken mümkün olduğunca destek olmak. Burada e, non-disclosure agreement'lar, gizlilik anlaşmaları, e, I P R anlaşmaları yaparak hem de kişisel haklarını da koruyacak şekilde öğrencilerin ürün geliştirmelerine destek olmaya çalışıyoruz.
Tekil anlamda mı üretecek burada öğrenciler fikirleri?
Prototipleri geliştirecek, ilk kuluçka dönemini geçecek, ilk prototipleri geliştirecek. Daha sonra biz bunları melek sermayedarlarla bir araya getireceğiz ve bunları gerçek hayatta ürün haline dönüştürmeye çalışacak.
Buluşturacaksın. Harika.
Burada güzel uygulamalarımız başladı. Birkaç e, grubumuz dijital oyunlar geliştirmeye başladı. Bazılarımız yapay zeka ile ilgili önemli ürünler geliştirmeye çalışıyor. E, bu konuda da biz onlara maksimum destek oluyoruz. Hakikaten çok yaratıcı bir destek.
Bu ileriki zamanlarda böyle bir proje pazarına da hani böyle büyük pazarlar vardır ya kurulan. Hem Ankara içinde, Ankara Bilim Üniversitesi özelinde ya da Türkiye geneli bir proje pazarı, fikir yarışması şeklinde de olabilir değil mi hocam?
Yavaş yavaş herhalde o taraflara doğru evrilmesini çok isteriz tabii. Gen-, zaten insanların yaratıcı olduğu dönem sadece gençken o riskleri alabildiği, o enerjide olabildiği dönem. O dönemde de bu kişilere destek olup o yaratıcı fikirleri geliştirmek çok önemli oluyor.
Ee, veterinerlik yazmalı mıyım? Biraz veterinerlik hakkında konuşur musunuz demiş Asude. Sevgili Asude, en çok tercih edilip en çok bırakılan bölümlerin başında maalesef veterinerlik geliyor. Burada öğrencilerimizin dikkat etmesi gereken muhakkak bir ders planına, ders programına dikkat edin. Ee, ve şunu asla unutmayın, tıpkı bir hekimlik gibi, tıpkı bir öğretmenlik gibi kendinize şu soruyu sorun. Acaba yirmi iki yirmi üç yaşında mezun olduğunuz andaki enerjiniz, sabrınız otuz üç yaşında, kırk üç yaşında, elli üç ya da altmış üç yaşında aynı enerjiye sahip olacak mısınız? Aynı sabıra. Çünkü sadece sağlıklı hayvanlarla değil, yardıma muhtaç ve çok böyle hastalıklı, çok büyük ağır hastalık yaşayan hayvanlarla sürekli iç içe olmak acaba size nasıl bir etki bırakır diyorum. Ee, Hakan Hocam, e, öğrenciler, mezunlar var. Staj imkanları çokça soruluyor mühendislikte ve başkaca bölümlerde. E, staj imkanı ya da fırsatları nelerdir? Mezunlardan haberler var mı? Şu anda neredeler?
Bizim üniversitemizde yedi artı bir sistem uygulanıyor. yedi sömestr dersi tamamlayan öğrenciler son sömestrine dört ay için staja gidiyorlar. Bu aslında çok büyük bir imkan oluyor ve şu anda bizim yüzde doksanın üzerindeki öğrencimiz son dönemde staj yaptığı yerde de işe devam ediyor. Hem, hem firma hem e, mezun orada birbirini tanımış, ilk dönemi atlatmış olarak sisteme başlamış oluyor. Bu çok büyük bir avantaj. Hatta şu anda Türkiye'de ve dünyada üç artı bir sistemi tartışılıyor. üç sene üniversite, bir sene staj mı olsa acaba diye.
Değil mi?
Çünkü hakikaten sanayi ile üniversitenin çok iç içe olup öğrencinin de buraya mümkün olduğunca erken katılması, iş bulması, daha çabuk kariyer yapması için de çok önemli oluyor.
Şimdi bir öğrencimizin sorusunu hemen Sude'nin cevaplayayım. yüz yetmiş altı binde eşit ağırlıktasın, o üç yüz doksan altı binde de T Y T'desin. yüz yetmiş altı bin eşit ağırlık başarı sıran çok kıymetli sevgili Sude. üç yüz doksan altı binde sağlıkla ilgili birçok fırsatlar var ama bunun için seni birazcık daha yakından tanımamız gerekiyor ama eşit ağırlık puanını bence bir değerlendir derim. Hakan Hocam, Ankara Bilim Üniversitesi, ben de duyuruları yaparken işte Ankara'nın kalbinde diyoruz. Gerçekten de öyle. Kızılay'a bir kilometre, Anıtkabir'in yine bir kilometre yanında. Ankara'da üniversite okumak desem. Öğrenciler tabii ki Türkiye'nin kalbi, Türkiye'nin başkenti ama e, sadece mühendislik bazında sormayayım bunu.
Tabii.
Hukuk mesela burada ön plana çıkar, psikoloji ön plana çıkar, e, işletme çıkar, güzel sanatlar çıkar. Ankara'da üniversite hayatını, e, Ankara'yı tercih edecek olan öğrencilere anlatın desem hangi başlıkları söylersiniz?
Ankara tabii çok özel bir şehir, başkent olmasının vasfıyla. Hayat yaşaması kolay ama sonunda da bir başkent olan şehir. Trafiği diğer illerimize göre çok daha rahat ve Ankara Bilim'in de çok merkezi bir yerde metrolara bu kadar yakın olması, aslında bir şehir üniversitesi olması da tercih için bence çok önemli bir şey. Ama Ankara'da üniversite, zaten Türkiye'nin en başarılı mühendisleri, Türkiye'nin en başarılı üniversite mezunlarını önemli bir kısmı da Ankara'dan yetişiyor.
Kesinlikle. Zaten toplam üniversite yüksek öğretimde, hatta orta öğretim Y K S ve L G S başarısında da Ankara her zaman ilk bir ya da ikinci sırada.
Ankara daha yüksek, evet.
E, hocam robotik ve yapay zeka iyi olmayan bir yerde mühendislik mi e, tercih edeyim? Yani Ankara'da böyle istediğim mühendislikten ziyade yapay zeka, robotik gibi alanları hocamız diyor bize önerir mi? Ve bu bölümler hakkında bize bilgi verir mi diyor. Burak soruyor.
Robotik ve yapay, robotik ve yapay zeka bölümleri olarak.
Evet, bunlarla ilgili hocam, yapay zeka ile.
Şimdi robotik de yapay zekada tam bir bölüm değil aslında. Yani genellikle hem elektroniğin hem bilgisayarın bir alt konusu gibi gelişiyor. Bu konularda yüksek lisans imkanları da var. Ama bu konuda bilgi sahibi olmak ve çalışmak tabii ki bence çok önemli. Yani geleceğin meslekleri.
Güzel bir soru Salih Yüksel'den gelmiş. Yazılım, bilgisayar, yapay zeka mühendisi ve robotik kodlama dalları arasında nasıl bir seçim yapmalıyım? Yazılım mühendisliğini okuduktan sonra diğer alanlarda da çalışma yapabilir miyim diyor.
Bu alanlar birbirinin altında hep başında da söyledik. Çok kardeş alanları, birbirine çok yakın alanlar. Onun için bir de eskiden hep mühendislik yapardık, aynı dalda master yapardık, aynı dalda doktora yapardık. Artık dünyada bunlar çok değişiyor. Daldan dala günün şartlarına en uygun konularda kendinizi yeniliyorsunuz. Zaten artık Üniversite eğitimi diye bir şey de kalmadı. Üniversite bütün hayatımız boyunca sürekli öğrenmemiz gerekecek bir konu.
Öğrenme tabii. E, Fatma Sancar, Ankara Üniversitesi Çeko ASPÜ İngilizce İşletme. ASPÜ İngilizce dedim ben sana sevgili Fatma. E, hocam e, bir başka konuda en çok konu, mesela ben de öğrencilerle bunu yaşıyorum. Hayatı boyunca bilgisayar mühendisliğini hiç hayal etmemiş, hedeflememiş ama aldığı puana göre ben diyor zaten sayısal öğrencisiyim. Belli bir yetenek, yatkınlık isteyen bölümler midir? Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, yoksa e, sayısal becerisi olan, analitik düşünebilen herkes bu bölümleri ya da endüstri ya da elektrik, elektronik gibi bölümleri yazıp okuyabilir mi?
Tabii analitik ve temel bilimlerde belli başarısı olan herkes okuyabilir ama e, şuna da dikkat etmek lazım. O alanı sevmek de çok önemli. Bilgisayar mühendisliği öyle bir şey ki sanatla mühendislik alanında sanata en yakın mühendislik alanı. Çok structural değil, çok katı kuralları yok. Onun için biraz estetik zevki olan insanların da bilgisayara konularına yaklaşması, hatta müzik konusunda, çok sesli müzik konusunda meraklı olanların daha başarılı olduğu bir alan olarak da görülüyor. Bizim üniversitemizde de o nedenle bir mühendislik alanına ciddi şekilde müzik dersleriyle seçmeli dersler koymaya çalışıyoruz.
Teşekkürler. Ali Can sormuş, endüstri, bilgisayar, elektrik, elektronik mühendisliğinde e, yan dal ne yapabilirim diyor. Ne önerir hocamız diyor.
Şimdi her zaman için bunların bir arasında yan dal yapabiliyorsunuz. Yan dal dediğiniz bir bölümün yanına yedi sekiz tane ders alarak o ikinci bölümden de önemli şekilde bilgi sahibi oluyorsunuz. Bunu daha ileriye götürürseniz çift anadal yapma imkanınız var. Çift anadalda iki bölümün de tüm derslerini bitiriyorsunuz. Ama bizim gibi üniversitelerde pek çok ortak ders olduğu için matematik, fizik, İngilizce gibi onları bir kere alarak çok uzamadan da çift anadal yapma imkanınız var.
Hocam hiçbir mühendislik adı yazmayan bir öğrenci, adını da söyleyeyim. Meltem Kaygısız. E, çok da iyi başarı sırası var Meltem'in. on beş binde. Sağlık alanında tıp, diş, eczacılık düşünmüyor. Hangi mühendisliği önerir Hakan hocamız bana diyor.
Valla işte şu anda bilgisayar, yazılım mühendislikleri daha revaçta. Ben aslen bir elektronik mühendisiyim.
Tabii.
<laughs> Ben okurken bilgisayar mühendisliği yoktu İTÜ'de veya yeni yeni başlıyordu. Ama şu anda elektronik, bilgisayar, bunlar zaten birbirine çok yakın bölümler olacak. En çok tutulan bölümlerimiz onlar olacak.
Evet, Osman Murat Taş, sorunun içerisindeki tam bursluları kesinlikle yazabilirsin. Öneriyorum sevgili Osman. Ee, hocam başka sorularım da var. Sürenin de sonuna geliyoruz. Süre yetmeyecek. Güzel Fakü- Sanatlar Fakültesi ile mühendisliği cevabını aldım. Ee, eğitim artık sürekli bir aktivite olmalı.
Diye sizin bir cümleniz var. Çok da güzel bir cümle. Yani öğrenciler sadece hadi üniversitede okuduk, e, kepi havaya attık, yaşasın hayat deyip iş deyip bir tarafa gitmeli mi, yoksa hangi aksiyonları almalılar?
Yaşa. Yani bu konuda hakikaten yaşam boyu artık öğrenmemiz lazım. Bugün üniversitede öğrendiğimiz şunu bileceğiz ki üç beş sene sonra piyasada fazla da geçerli olmayan yazılımlar, bilgisayar yaklaşımları olacak.
Eski tabii ki.
Bu nedenle sürekli kendimizi geliştireceğiz. Bu konuda çok meşhur Steve Jobs'ın Stanford'daki konuşması var.
Konuşması, evet.
Orada stay hungry, stay stupid diyor. Stay hungry de daima yeni bir şey öğrenmeye aç olun. Tatminkar olmayın, kendinizi yenileyin. Stupid de sıradan olmayın diyor. Gençlere bence bu da çok önemli. Yani farklı olmak kötü bir şey değil. Biz ama devamlı bu duygularını gençlerin çok keseriz. Ee, icat çıkarma deriz.
Otur otur tabii.
Çocukça davranma deriz, değil mi?
Aynen öyle.
Halbuki farklı olmak, yaratıcı olmanın zaten standart olmak yerine gençleri bir şekilde de yönlendirebiliriz aslında.
Kesinlikle. E, hocam son olarak bu bölümde soru sormayayım. Türkiye Verimlilik Vakfı e, bursu var bu yıl ilk defa. Hem onun hakkında bilgi alayım. Sonra yavaş yavaş toparlayalım. Az sonra veda edeceğiz.
Ayrıca bu sene e, Verimlilik Vakfı üniversitede belli bölümler için ekstra bir, ki okulun önemli bir kısımları için ekstra bir burs imkanı yarattı. Bu da yedi sene devam ediyor. Öğrenciler bunu da çok iyi değerlendirmeli ve bu imkandan yararlanmalı. Aslında bu ekstra burs imkanından da yararlanmalı Ankara Bilim Üniversitesi'ni seçen öğrenciler için.
Peki e, siz tercih dönemi boyunca hangi e, öğrencilere, ailelere neler yapıyorsunuz? Gelenlerle en çok hangi konuda görüşüyorsunuz hocam?
Buna benzer şeyler soruluyor. Mühendislik iş imkanları. Aslında iş bulabilmek tabii ki çok önemli. Staj imkanları çok önemli. Üniversite bu konuda ciddi şekilde destek olmaya çalışıyor. Ama öğrencilerin de tabii çok çalışıp başarılı olmaları da önemli oluyor bu konuda.
Kesinlikle. E, hocam yine başka sorular da var. Bolca soru var ama e, yüksek lisansla ilgili de soru var diyorum ama başka bir programda buluşuyoruz. Katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Efendim Genç Vizyon tüm hızıyla devam ediyor. Az sonra sevgili Bonus Hocam'la birlikte canlı yayında Instagram Bonus Hoca'dan gelen sorularınızı yanıtlayacağız. Kısa bir ara efendim, az sonra birlikteyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.